Selamünaleyküm arkadaşlar. İslam Maneviyat kanalına hepiniz hoş geldiniz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Konumuz Allah korkusu. Ünlü alim Ebu Leys bin Es-Semerkandi bu konuda 7 tane madde sıralıyor. Bu maddeleri inşallah açıklamaya çalışacağız. Ebu Leys bin Es-Semerkandi der ki, Allah korkusunun 7 alameti vardır. Birinci alamet dilde belirir. Allah korkusu taşıyan kul dilini yalancıdan, dedikodudan, kovuculuktan, iftiradan ve boş konuşmaktan alıkoyar. Bunların yerine ise zikirle, Kur'an okumakla ve ilmi konuşmalarla meşgul eder. Şu an günümüzde cep telefonunu eline alan, yani sırf muhabbet geyik olsun diye akşama kadar veya boş vakit nasıl bir imkanı varsa konuşuyor. Yani sırf zaman öldüreyim diye. Ama zamanın kıymetini ancak kaybeden bilir. Zamanın kıymetini ahirete göçen bilir. Şu an nasıl insan sağlıklı, herhangi bir hastalıkla bir işi yok. Sağlığın kıymetini bilmediği gibi zamanın kıymetini de, yani vaktin öldürmenin ne kadar kötü bir şey olduğunda şu an anlayamaz. Ama iş işten geçtikten sonra anlar. Allah bu duruma düşmekten hepimizi korusun. Amin. İkinci alamet kalpte belirir. Allah korkusu taşıyan kul, başkalarına karşı kalbinde düşmanlık, iftira ve kıskançlık barındırmaz. Çünkü kıskançlık iyilikleri mahveder. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ateş odunu nasıl yerse, yakarsa, kıskançlık da iyilikleri öyle yer yok eder. Şimdi günümüzde herkes bir gösteriş merakı var mı? Var. WhatsApp'ta ne diyor adam? Durum güncellemesi paylaşıyor. Bu da bana hayırlı olsun. Aldım geçtim. Aldığım doğrudur gibi resmen gösteriş kokan, resmen yani görgüsüzlük yapılıyor mu? Yapılıyor. Peki bunları görenler kıskançlık yapar mı? Yapan da olur. Görgüsüz diyen de olur. Allah bu duruma düşmekten hepimizi korusun. Amin.
Üçüncü alamet gözde belirir. Allah korkusu taşıyan kul haram yiyeceğe, haram içeceğe, haram giyeceğe, kısacası haram olan hiçbir şeye bakmaz. Dünyaya aç ve hırslı gözlerle değil, ibret almak amacı ile bakar. Helal olmayan her şeyden bakışlarını uzak tutar. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Kim gözünü haramla doldurursa Allah da onun gözünü kıyamet günü ateşle doldurur diyor. Şimdi günümüzde en çok sokaklara çıkınca moda diye çağın gerektirdiğini düşünen insanlar genelde giyim tarzları resmen yani hiç bize uygun da değil, hiçbir ahlaka da uygun değil. Yani bu böyle giyilinir mi, bu böyle olur mu değil. Ben diyor yaşarım, nasıl olsa yaşarım. Ben istediğimi yaparım, kimse bana karışamaz. Öyle bir şey yok. Müslümansak, eğer gerçekten ahirete bir hazırlık yapmak istiyorsak bunlara dikkat etmemiz gerekir. Aynı şekilde de televizyonlarda, aynı şekilde de internette çıplaklık, ahlak dışı giyinme, ahlak dışı davranış cabası. Allah bunlardan bize korunabilmeyi nasip eylesin. Amin. <clears throat> Dördüncü alamet karında belirir. Allah korkusu taşıyan kul karnına haram lokma sokmaz. Çünkü haram lokma yemek ağır günahlardan biridir. Nitekim Peygamberimiz şöyle buyuruyor. İnsanoğlunun karnına haram bir lokma inince, lokma midesinde kaldığı sürece yerde ve gökteki melekler tekrar tekrar üzerlerine lanet yağdırırlar. O lokmayı hazmederken öldüğü takdirde varacağı yer cehennemdir. Şimdi Allah bu duruma düşmekten hepimizi korusun. Zaten çok yemek yemek sağlığa zararlıdır. Çok yemek yemek ve yemeğin kıymetini bilmemeye neden olur. Mesela eskiden derler ki ya eskiden bir domates yerdik, eskiden bir kuru ekmek yerdik. Çok tatlı gelirdi, lezzetli gelirdi. Şimdi o lezzeti alamıyoruz diyorlar. Şu an zaten eskiye göre aşırı bir bolluk oluştuğu için yani ister istemez yiyeceklerden, içeceklerden tat alınmıyor.
Aynı şekilde haram olan şey yendiği zaman insanın maneviyatı körelir, İnsan biraz daha hantal olur, gaflete düşer ve manevi anlamda geriler. Allah bu duruma düşmekten hepimizi korusun. Amin. Beşinci alamet ellerde belirir. Allah korkusu taşıyan kimse ellerini haram değil Allah'ın rızasına uygun şeylerle doğru uzatır. Nitekim sahabilerden Ahmar bin radıyallahu anh şöyle rivayet ediyor. Ulu Allah Celle Celaluhu her bir bölümü 70.000 gözlü, 70.000 bölüntülü olan yakuttan yapılma bir köşk yaratmıştır. Kıyamet günü bu köşke ancak önlerine çıkan haram şeylerden Allah korkusu için uzak duranlar girebilecektir. Allah inşallah bize nasip etsin. Bu yere, bu yakuttan yapılma yere inşallah hepimiz girmeye layık olalım. Bir şeye talepte bulunuyorsak ilk önce o talebi yerine getirmemiz, ona layık olmamız lazım. İnşallah Allah da bize bunu nasip eder. Amin. Altıncı alamet ayaklarda belirir. Allah korkusu taşıyan kimse günah işlemeye değil, Allah'ın emrine uygun ve onun rızasını kazandıracak işlere doğru yürür. Alimlerle ve iyi amel işleyenlerle buluşmak gayesi ile adım atar. Şimdi eskilerin söylediği atasözleri çok doğru. Üzüm üzüme baka baka kararır. Arkadaşını söyle bana, sana kim olduğunu söyleyeyim. Yani diyelim ki bozuk bir çevren varsa, kötü bir arkadaş çevren varsa ister istemez sen de onların gittiği yerlerde takılmak zorunda kalırsın. Onlarla beraber oturup kalkarsın. Ayakların seni Allah'ın razı olmadığı yerlere götürür ve zarara uğrarsın ve zarar edenlerden olursun. Allah da bu duruma düşmekten hepimizi korusun. Amin. Yedinci alamet amelde belirir. Allah korkusu taşıyan kimse ibadetlerini sırf Allah rızası için yapar. Riyadan ve münafıklıktan kaçınır. Böylelikle Allah'ın hakkında şöyle buyurduğu kimselerden biri olur.
Rabbinin katında ahiret günahlardan korkanlar içindir. Devam ediyor ayet. Günahlardan sakınanlar için hiç şüphesiz cennetlerde ve pınarlardadırlar diyor. Bir başka ayette günahlardan sakınanlar ve Allah'tan korkanlar için emin bir makamdadırlar diyor. İnşallah böyle makamlara, böyle cennet pınarlarına ve Allah'ın sevdiği kulu olabilmeyi Allah hepimize nasip eylesin. Allah hepimizde Allah korkusunu nasip eylesin ki kendimize çeki düzen verelim, ahirete hazır olalım, Allah'ın sevdiği kul olalım. Amin ve selam.